Sarsmasana çocuğu.
Sarsar mıyım Nuri abi? Canım o benim, canım.
Önüne bak önüne. Öyle yavaş yavaş. Aslanım şu çocuğa dua et. Çoktan beynini dağıtmıştım senin.
Unutalım Nuri abi. Yaptık bir hata. Şeytana uyduk.
Unutalım ha. Sen kardeşimin üstüne çapkınlık yap.
Aman Nuri abi, kurbanın olayım. Bir duyan olur, yapma.
Şerefsiz konuşma yürü. Elimdesin, kurtulamazsın artık. Bundan sonra her sabah böyle. Duydun mu?
Duydum Nuri abi.
Ha. Bu çocuk her sabah gezdirilecek. Kardeşim de uyusun biraz.
Uyusun canımın içi. Bu da sabaha kadar ağladı velet.
Sensin velet.
Ha?
Güzel konuş, dağıtırım çeneni ha. Çocuk bu ağlayacak tabii. Rahatsız oluyorsan çık otele.
Biz bize olsak neyse Nuri abi. Senin ortak var Helmut. Gizela var karısı. Sıkıştık tabii orada.
Ortama laf yok. Biz de odamızı verdik bak.
O senin güzelliğin Nuri abi. Oğlum alayım şimdi.
Pislik etmesene.
Ne olacak Nuri abi? Babasının ağzı.
Yürü. Eşek geldin, eşek gideceksin şu dünyadan. Vay.
Vay imdat. Ne haber aslanım?
Hoş bulduk. Ne diyor bu be?
Ne zaman geldiniz diyor galiba.
Aa, dün geldik. Abin nasıl? Aa,
Aa, bir tane daha mı? Yenge yine hamileymiş galiba Nuri abi.
ne bu aslan çüş be. Durmadan çocuk mu yapıyorsunuz? Önlem alın, önlem alın. Ha.
<laughs> Erkek adamın erkek oğlu olur aslanım.
Konuşma lan. Biz biliyoruz senin erkekliğini. Yürü. Hadi imdat, hayırlı işler. Ha uğra, bekliyorum. Selam söyle Hüseyin'e. Erkek adamın erkek oğlu ha.
Öyle ağzımdan kaçtı Nuri abi.
Konuşma konuşma. Sen Frankfurt randevu evlerinde Alman karılarıyla 47 bin mark ye.
Aman Nuri abi bir duyan olur.
Aman albayım, bu işin şakası yok. Ver bir postaya, hemen götürsün tahlile o suyu.
Hemen paşam. Postam yok ama bulurum birini şimdi.
Posta lafın gelişi yahu. Bir an önce alalım neticeyi. Çoluk çocuğumuz şuradan denize giriyor.
Albayım saygılar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oo, Allah bağışlasın. Büyümüş delikanlı maşallah.
Büyüdü albayım, ellerinizden öper.
Maşallah maşallah. Kaç aylık bu baba yiğit?
6 aylık paşam.
Aferin yahu. Askerlik çağa gelmiş netekim. <laughs>
Tanışıyorsunuz değil mi paşam? Komşularımız Nuri Bey. Bekir Bey'in kayınbiraderi. Kendisi kebapçılık yapar Almanya'da.
Tanıştık albayım, tanıştık. Erkek adam çocuk gezdirir mi yahu? Ver bir emirlerinin eline gezdirsin. Adı ne bu baba yiğitin?
Mertcan paşam.
Güzel. Kendisi de adı gibi mert oğlu mert olur inşallah.
Sağ olun paşam.
Biz bu tahlili niye yaptırıyoruz albayım?
Niye paşam?
Bu masumlar için albayım niye olacak? Hadi yürüyelim.
Yürüyelim paşam.
Aldırdım albayıma bir şişe deniz suyu netekim. Anında yaptırıyorum tahlili.
Sağ olun paşam.
Hadi baba yiğitler. Tanrı yardımcınız olsun.
Amin.
Görüşmek üzere.
Görüşeceğiz albayım.
Hadi. Hey kurban olayım.
Asker adamın hali başka Nuri abi.
Paşa el koymuş idareye bu yıl sitede. Tozunu attırıyormuş vallahi.
Helal olsun. Yok öyle başı bozukluk.
Öyle. Yok, yok.
Bak meme meme.
Yapma şöyle pislik be.
Pislik yok Nuri abi.
Bana bak. Misafirlerin yanında da yaparsın böyle şeyler, kemiklerini kırarım vallahi. İnsanlar tanımaya geldi memleketimizi. Duydun mu?
Duydum Nuri abi.
Ha.
Keyfine bak. Ne yapıyoruz ki?
Sen yaparsın her türlü pisliği kaçırmak için. En küçük terbiyesizliğini görmeyin. Duydun mu?
Duydum Nuri abi. Onlar bizim de misafirimiz.
Şişiririm gözünü, çıtını çıkarmayacaksın ha. İnsanlar memleketimizin güzelliklerini görüp kafa dinlemeye geldiler buraya. Tamam mı?
Tamam Nuri abi.
Yürü hadi. Öz. Nereye bakıyorsun lan öyle giyecek gibi?
Beyaz balinalar film çeviriyorlar Nuri abi.
Sana ne? Dön oğluna bak sen. Gördün kadınları yine.
Olur mu Nuri abi? Komşularımız onlar bizim.
Lan pislik etmesene be. Heh. Kolay gelsin Harun Bey.
Sağ olun efendim. Oğlum bizim yavru televizyona bir dizi hazırlıyor da. Çalışıyoruz hep beraber arkadaşlarla.
Merhaba. Merhaba. Çalışın çalışın.
Herkese çalışıyoruz diyorum ama ne yapıyoruz biz böyle çocuklar Allah aşkına? Hı? Söyler misiniz? Ortada daha senaryo yok.
Bitti sayılır Harun Bey, bir finali kaldı.
Hadi evladım kandırmayalım kendimizi. İş yapıyoruz burada. 5 kuruş yatırma ben o hikayeye bak söyleyeyim. Aşk yok, gerilim yok. Olmaz ki böyle şey. Sabahtan akşama kadar güneş banyosu. Oh gel keyfim gel.
Olacak baba, hepsi olacak. Babamı kızdırmayalım çocuklar.
Aman o da her şeyden anlıyor. Ne güzel yazmış çocuk işte.
Teşekkür ederim.
Anlar Figencim. Babam duygularında yanılmaz. Milyarlar yatıracak adam bu projeye. Bırak o da birazcık düşüncelerini söylesin.
İyi, söylesin.
Başkasına yazdırın isterseniz. Ben anlamıyorum herhalde Harun Bey.
Oo, ben o kadar bekleyemem söyleyeyim. Podyumum var.
Benim de bağlantılarım var Aydın. Çekeceksek çekelim şu filmi.
Yok yok, bu iş yatar. Sunuculuk teklifini kabul edeyim ben en iyisi.
Ragıp kardeşim, ne olur sen de şu adamın istediği sahneleri senaryoya koysan.
Suzi! Yeter Hanım! Yeter! Suzi nerede?
Kalktı giyiniyor.
Ne bu surat?
Yorgunum Harun Bey, görmüyor musun ortalığı deliler evi gibi.
Yeter Hanım, güzel konuş. Orası söz öyle. Görüyorsun çalışıyoruz. Bedava mı yapıyorsun bu işleri? Paranı alıyorsun şıkır şıkır.
Alıyoruz çok şükür.
Fazla konuşma o zaman.
Yeter Hanım. Ne oluyor öyle? Sıkıldın mı bizden?
Estağfurullah efendim.
Hadi bak şimdi hadi. Suzi güzel uyudun mu sevgilim?
Gürültünüzden uyuyamadım Haruş.
Vah canım.
Ne tartışıyordunuz yine?
Senaryo hayatım. Bu Ragıp yaramaz. Balon, balon.
Olur mu canım? Ödülleri var adamın kaç tane?
Şişirmişler sevgilim balon. Belediye otobüslerinde işine gidip gelen dizi kahramanı olur mu? Kim seyreder? Sosyalist midir nedir?
Nerede bunlar ya?
Aman ne bileyim, yatıyorlar herhalde.
Şşt! Asma şöyle suratını kız, alınacak insanlar.
Allah Allah! Rol yapacağız artık bu yaştan sonra. Buraya uyumaya mı geldiler? Aa, geberdik açlıktan. Kalksın artık onlar da.
Hı? Şşt! Anam yavaş geldiler. Şşt!
Yüzünüz gülsün biraz, yüzünüz gülsün, tamam mı? Ah, seid ihr da? Guten Morgen!
Guten Morgen.
Şu benim ortağım ne güler yüzlü adamdır. Öpeceğim onu, öpeceğim.
Wie geht's euch?
Guten Morgen.
İyiyiz iyi. Herkes iyi bugün maşallah. Gut gut.
Bitte schön Gisela, bitte Helmut.
Buyurun buyurun.
Habt ihr gut geschlafen?
Ja, ja. Wir haben ganz gut geschlafen. Bei euch ist es sehr angenehm.
Ja, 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 ja.
Ne diyor lan bu?
Eviniz çok rahat diyor.
<laughs> Tabii yatağımızı onlara verdik.
Söyleme kız.
Biz de kapı aralıklarında sineklerle boğuşuyoruz sabaha kadar hadur hudur.
Söyleme hala, ayıp oluyor.
Söyleme anam, onlar misafir.
Ya.
<laughs> Yüzünüz gülsün biraz ha. Güzel. Bal ya bak, bak hakiki bal. Hone, hone, hone.
Ya, ya.
Tavsiye ederim ortak gençlik aşısı ha.
İhtiyacı yok onun aşıya maşıya. Karısını hamile bırakmış bak, taş gibi adam.
Oo, hakikaten ha, ilaç ilaç.
Höst! Yavaş ol ayı.
Ayı deme kocama abi.
Hem ne ayı o?
Terbiyesiz.
Ortak, denize götüreceğim şimdi sizi. Bak, nach dem Frühstück bring auch zum Schwimmen.
Ha, Gisela, nach dem Frühstück schwimmen wir.
Ya, ya, ya.
Das ist schön.
İşi değil, vazifemiz canım. <laughs>
Böyle deniz görmüşler mi acaba hayatlarında? Drink and tea oder coffee? Ha?
Kahve içer onlar, kahve, kahve.
Ha, Kafe. Ha, ha.
Patlasın sabah sabah.
Abi, ben de gelecek miyim denize?
Geleceksin tabii, geleceksin.
Kim bakacak çocuğa?
Anam bakar.
Bakmam valla. Bana mı güvendiniz de doğurdunuz çocuğu?
Tamam tamam, Bekir bakar.
Aa, yapma be Nuri abi.
Bana bak, kabahatinle otur sen orada.
Neymiş ulan bunun kabahati? Bilmediğimiz bir şey mi var yoksa?
Yok anam, ne olacak? <laughs> Helmut bak, hıyar hıyar, çok taze hıyar. Ha, ye.
Höst! Sensin hıyar lan! <laughs>
Ortağıymış adam kebapçının. Karısı da ne kadar genç.
Onları da kendilerine benzetmişler. Batı'da yaşıyorlar sözde ama... şu Alaturkalığa bak.
Alıştık artık. İğrenç. Ağız şapırdatarak.
Sana söylüyor.
Farkındayım.
Aman aldırma.
Ülkesinin yiyeceklerini tanıtıyor sözde adam. Görüyor musun Ümran? Hatır hutur.
Köylü güzide köylü. Değişmez. Uzağa gitme.
Malheureusement c'est comme ça.
Sabah kahvaltısında tarhana çorbası içer bunlar.
Nasıl içerler yağlı yağlı.
İçer. Böyle ekmek de doğrarlar elleriyle vıcık vıcık. Iy, bana bana. Çenelerinden akar yağları.
Ay Ümran yapma, içim bir tuhaf oldu.
Öyle efendim. Köylüyüz biz. Ekmek yemezsek karnımız doymuyor. Ne yapalım? <laughs>
Hemen üstünüze alındınız bakıyorum Selim Bey.
Alınır ama abla. Bir saattir adamın gözünün içine baka baka.
Bakıyoruz ki anlasın evladım. Ama maalesef. Nerede onda o feraset?
Şapur şupur yemeye devam ediyor. Iy.
Başka türlü tadını alamıyoruz efendim. Biz böyle yetişmişiz, ne yapalım? Hı? Oturmayın siz de köylülerin arasında. <laughs> Size göre yerler değil buralar.
Öyle mi Selim Efendi? Emredersiniz. Nereye gidelim?
Nice'e gidin efendim. Cannes'a gidin. Paris'e. Size oralar yakışır.
Konuşma şu akşamdan kalma çöl bedevisiyle Güzide. Çatacak yer arıyor.
Kes sesini. Ordu. Fazla konuştun.
O bir şey söylemedi ama abla şimdi.
Cannes'a da giderim, Saint-Tropez'e de. Sana mı soracağım? Espèce de vache. Hayvan.
He. Gidin hadi bakalım. Para nerede para? Nah gidersiniz.
Aa! Aa! Ne yaptı o öyle eliyle Ümran?
Nah yaptım hanımefendi böyle. Nah!
Aa!
Selim daha neler?
Bırak Feride, bunlar ondan anlar.
Ne dedin?
Nah dedim efendim. Nah gidersiniz.
Ay! Ay fena alıyorum Ümran. Gidelim buradan.
İçin çıksın. Animal!
Oh. Kurban olduğum memleket havası ne iyi geldi be.
Yarasın Nurim.
Sağ ol. Ne oldu beyefendi? Utandınız mı?
Utanmak değil de Nuri abi. Hani yani biz yapsak?
Elin gavurunun yüzüne karşı öyle geğirilmez ki be oğlum.
Onlar hoşlanır bu işten hala. Rahatına bak sen. Güzel ha. Sind die Tomato gut? Ha, ye biraz daha ye ye.
Sehr lecker.
Israr etme abi, doydu kadın.
Üç günde domuz gibi olur bunlar.
Nuri, sag mal, wann gehen wir zum Topkapi-Palast?
Aa, Topkapı Sarayı, evet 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 ya.
Bekir, ne soruyormuş ulan?
Topkapı Sarayı'na gitmek istiyorlarmış galiba hanım.
Oh hanımefendi, daha biz bile görmedik Topkapı'yı.
İstanbul.
Ya, güzel konuş kız. Aa. Ich bringen euch bestimmt.
Ja.
Bizde misafir her şeyden üstündür.
Hiç mi ana baba terbiyesi görmediniz be ha?
Genç bunlar, genç, aldırma.
Ne genci be? Ha, hain bunlar, hain! Vatan haini! Düşmanı görse hepsi kaçar bunların. Seyfi, hey! Bir şey söylesene şunlara! Sen de orada bostan korkuluk ne dikip duruyorsun öyle ha?
Ayıp oluyor ha dayı. Nasıl laf öyle? Bostan korkuluğu falan.
Lan aslanım manyak mısınız desiniz? Rahat dursanıza biraz. Bak bize laf geliyor burada.
Kapatın şunları, ne olacak?
Savaş sallanma, canlan biraz.
Çekme şöyle bir dur.
Nalan abla biz geldik. Ah gelin gelin, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Ay canım bayılıyorum şuna. Su nasıl? Girmedik ki daha. Savaş dalalım hadi.
Ben öyle dalamam, bozar.
Amma nazlısın ha. Hadi beraber girelim. Hadi Rıfat'cığım bakıyorsun değil mi Tutku'ya?
Bakıyorum sevgilim. Gel oğlum otursana şöyle.
Oh be Rıfat abi.
Ha şöyle. Ne oluyor koçum? Takıyor musunuz artık yüzükleri? Öyle görünüyor. Paşa kızını sana vermeden bu siteden gitmeyecek anlaşıldı. Bitirin şu işi.
Şu denizi görüyor musun Helmut ha? Şu denizi görüyor musun ha? Navi ist unser Meer.
Es ist einfach herrlich, ein Genuss.
<laughs> Benim aslan ortağım. Gel bakalım şimdi oraya.
Bayıldılar yenge.
Gel hayda.
Bayılacaklar tabii kız. Kurban olsunlar memleketimize. Ay yapma Nuri'm, bir yerini kıracaksın adamın.
Hoppa. Bir bok olmaz ona, bir bok olmaz.
Aa.
Domuz gibidir o, domuz. Also Gisela, gehst du ins Meer?
Einfach wunderbar. Ich möchte sofort ins Meer gehen.
Ya!
Ay aklını bozacak kadın, görüyor musun?
<laughs> Aa, çıkarmasın onu, çıkarmasın. Burada yasak.
Nein, nein!
Aa, yasak.
Bunlar böyle kız. Biraz güneşi gördüler mi her taraflarını açarlar. Tövbeler olsun.
O ne be ha, verboten. Üstsüz yasak, yasak. Çıkartma, yasak.
Nuri abi, merhaba. Tanıdın mı beni?
Tanıdım, tanıdım. Merhaba.
Misafirleriniz Alman mı?
Benim ortakla karısı.
Belli belli. <laughs>
Bu da içine düşecek.
Yılışık şey.
Kim? Tepelerim vallahi. Misafirlerime kimse yan bakamaz. Helmut, komm, hadi, komm. Hadi.
Ist es kalt, das Wasser?
Hadi nazlanma, gel, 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 gel.
Nuri.
Bak karına bak, bak. Hadi bakalım gel. Çivi gibi yapar burası adamı, çivi. Ey maşallah, çivi olacaksın sen. <laughs> Ey aslan ortağım benim. Gel bakalım gel. Böyle denize girdin mi sen ha?
Ay adam boğacak yenge.
Nurim korkutma adamı ilk günden.
Ey aslanım be, gel bakalım buraya. Bak pehlivan.
Pek güzel sayılmaz ama şu Alman karıları acayip oluyor koçum. Bir de ampulleri açsaydı.
Savaş! Hadi bekliyorum, hadi!
Bir de şu bizimkilere bak.
Gel buraya gel, kaçma. Gel benim aslan ortağım. Haydi bakayım hele seni çektim mi? Hayda, pehlivan mısın sen be? Ha, sen gelsene buraya kız. Gel buraya.
İstemiyorum abi. Benim kocam orada çocuk bakarken kocamın girmediği denize ben de girmem.
Patla sen de kocan da patlasın emi.
Was mache ich jetzt?
Şimdi sana bir şey söyleyecektim ama. Yeri... Hay aslanım be. Onun arabası var. Özel mi özel. Şoförü de var. Güzel mi güzel. Gider mi gider. Maalesef hiç ruhu yok. Hayda!